Hani policeler?
Ya.
Neyse diğer kapı da kırıldı en azından.
Ben de yola sıktım ama.
Alırız alırız hadi Egemen hadi Egemen.
Oğlum abla bana dedi ki fuck me yani, şimdi bir saniye işim var.
Artık öyle biri yok.
Çek çek.
Amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Burak lafı koymuş. Burak mı? Buradan izleyebilirsiniz.
Evet, ilginç gerçekten. Yeni bir uygulama olabilir ama maalesef.
Burak lafı koymuş.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.